Allah Asel, bebek sesi geliyor. Gel gel kaç bakalım gel. Resul bebek uyanmış hadi. Çocuğu orada değil, orada değil. Nereye gidiyorsun? Gel bak. Allah Allah, geldik geldik Resul Ömer. Bebek, kapıyı açalım bakalım. Hello. Ne oldu ya? Eşek gözü kapalı. Şş, Asel yatıyor, gel gidelim. Gel gidelim Asel. Allah. Bebeğini al gidelim. Al bebeğini gidelim. Hadi gel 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 Asel gel. Asel gel, sessiz ol. Asel sessiz ol, kaçalım. Bana bak. Şş, Asel gel. Asel Asel. Uyudu mu acaba? Aa, yine ağlıyor. Bakın Asel'in bebeği konuşuyor, şarkı söylüyor galiba Asel. Bak göster arkadaşlara. Gel gel. Aa, ışık da karnında yanıyor. Bak karnında ışık var. Gördün mü? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oy bebek, günaydınlar olsun sana bebek. Bak Asel'in oyuncağına. Asel oyuncağını göster. Bak bana bakıyor, beni istiyor, gelecek yanıma. Bakın Asel'in böyle şurada düğmesi varmış. Bak müzik işareti var değil mi Asel? Bastım kapandı. Sade böyle müzik mi çalıyor Asel? Senin tokaların ne güzelmiş ya. Bak uyu diyor galiba Asel. Eyvah eyvah Asel. Senin bebeğin uyu mu diyor acaba Resul Ömer'e? Resul dandini dandini sana. Tamam tamam ağlayacak şimdi. Bırak onu, hadi gidelim. Sen bebeğini tut bakalım. Bakayım ne söyleyecek. Basınca bak kapandı. Şimdi yine açacağım. Hadi gidelim, al bebeğini sen. Biz gidiyoruz Resul. Sen niye uyandın eşek? Ha? Ben şimdi seni kucağıma mı alayım, ne yapayım ya? Ne güzel de Mickey'li kıyafetlerini giymiş bu bebek. Ver bir bakalım, bebeği de yanına koyalım. Allah Mickey bebek. Müzik söylüyor sana anneciğim, ne oldu? Ha, Asel abla gelmiş. Asel üstüne oturursun onun. Dur bakalım, uzaklaş biraz Asel. Resul Ömer'den birazcık uzaklaş. Değil mi Resul? Hadi gidelim, bak bak bak, ayıcığını al gidelim artık. Kucağıma alayım mı Resul'ü? Hadi Resul'ün karnı da acıkmış. Şimdi Resul'ü doyurma vakti geliyor. Gidiyoruz. Bak burada telefon varmış Asel. Bu kimin telefonu? Bak bak saatli telefon. Alo de bakalım. Allah bu çıkmıyor mu? Çıkmıyor galiba. Koy koy, Arzu Allah bize kızar. Ay biz onun odasına girdik. Şimdi gelirse diyecek siz benim odamı mı karıştırdınız değil mi Asel Mina? Çıkıyor mu bir deneyelim. Allah çıkmıyor çıkmıyor. Kırılır şimdi, bozulmuş zaten, saat çalışmıyor.
Hadi kaçalım hadi. Resul'ün montunu al bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi Asel gidiyor, ben de geliyorum. Gel bakalım bebek.